Tur Turizmi sahibi iş adamı Sayın Soner Şen adına güreş yapıyor. Ali Altun, Antalya Döşemealtı.
Edirne Trakya Birlik Genel Müdürlüğü adına güreşiyor.
Serhat Elvan puan oradan çıkarabilecek mi? Bu da neler yapıyorsun Serhat Elvan?
Baş pehlivanlık finalisti.
Bir anda köstekledi ve Yıldıray Pala'yı sırt aşağı yendi. Muazzam bir galibiyette Serhat Elvan adına gerçekten
Konya Beyşehir.
İnanılmaz bir galibiyet çıkardı. Süper güreşçi, süper pehlivan Yıldıray Pala karşısında.
Yerli tohumların sahibi Yüksel Tohumları
İşte yanda çok güzel kaldı. Kazığa oturduğu gibi kepçeledi ve sırt aşağı yatırdı.
Güray güreşiyor.
Ben önce köstek olarak görmüştüm ama kepçeyle yatırmış.
Antalya
Muazzam.